Başlatıyorum. Başla. Evet Elif Naz. Birisi bana Elif Naz yeni... Aa, bir dakika. Şimdi başlıyorum ben. 7 senedir güzel sanatlar okuyorum ama hiçbir şey <laughs> yapamam. Bu sefer konuşmayacağım. Tamam. Bu böyle sulu sulu olur arkadaşlar. Şey değil, benim sevmediğim şey değil. Aynen şeftali. Bu arada arkaya farklı müzik açacağım. Şuradan çalabilir diye düşünüyorum. Hayır. Oo, buradan çalmasın. <laughs> Vazgeçtim. Buradan çalsın. <laughs> Bana niye DM'den fotoğraf atıp duruyorsun? Sus. Tamam çiziyorum. Bu daha dün bundan taşıdım arkadaşlar, biliyor musunuz? Daha dün tam olarak bundan taşıdım. Bir dakika, bu böyle çizilmiyor. Hayır. Şöyle. Şurası şöyle. Bir dakika. Lastik. Aynen. Daha dün lastik. Avokado ne alaka ya? Arkadaşlar biz geçen ay ne ayındaydık? Biz geçen ay ne ayındaydık? Bir dakika, ben bu sıralamasını unuttum. Neyse, böyle çizeceğim, anlarsınız siz ya. Evet. <laughs> Gökkuşağı ayı. Konuşmayacağım deyip çizmeleri anlatı. Yapamıyorum onu ya. Karpuz ayındaydık. <laughs> Evet. Aa, tamam. Bunu renk körü. Renk körlüğü var. Bunu şöyle ifade edebiliriz. <laughs> Aile gökkuşağı ne alaka? Çok alaka. Tamam. Şuraya güzel bir şey çizerim. <laughs> Çizemiyorum ki. Bunlar... <laughs> Ben nasıl 5 sene güzel sanatlar okudum bir. Allah'ım, ben neye bakıyorum? Bir dakika. Gökkuşağı ne alaka? Dönme dolap. Doğru. Şimdi ne yapabilirim? Tamam. <laughs> Nasıl bildi ben de anlamadım. Ben bunlardan çok topluyordum. Böyle yapıştırıyordum bunları vücuduma. <laughs> Deniz yıldızı, evet. Tamam. <laughs> Yok, bu espriyi yapmayacağım. <laughs> Paranoyak gibi kendi kendime gülüyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu nasıl çizebilirim ki? İşte bunların böyle yuvarlağı oluyor, böylesi oluyor.
Ondan sonra böyle şey oluyor. İçiyorsun bunu. Yapıyorsun bunu. Aa, Dragon Pet yok, hayır, mouse'la çizeceğim. Bunlar böyle, hayır. Hani aldı artık anime kızı kayboluyor bunlar alınca. <laughs> Renkle anlat gözünü seveyim. Biraz başım salak oldu da şu an. Tamam, bunu konuşmadan çizeceğim. Kedi içiyor. <laughs> Kıyamam. Tamam. Çizdim. Nasıl? Nasıl hüp diye içilir? Cips. Hayır değil. Piramit de değil. Üçgen. Çok detaylı düşünüyorsunuz. Tamam. Susup çiziyorum. Bunu güzel çizeceğim. Sustum ve güzel çiziyorum arkadaşlar. Güzel çizemiyormuşum. Psst yapıyor bu. Arkadaşlar pst pst yapıyor. Pst yapıyor. Sprey. Metal. Tamam. Kız anlatma. Ya ben anlatıyorum onu ya. Tamam, anlatmadan çiziyorum. Kitap. Tamam, Alperen doğru bildi. Anlatacak. İlla ki var bende o ya. Anlatacağım. Bende olmayan bir şey arkadaşlar. Şimdi benim neyim yok? Ben buyum. Benim annem bu. Babam bu. Bir dakika. Babam bu. Ama benim ekstra neyim yok. Normalde bazı kişilerde oluyor. Tamam. Birisi bildi. Benim kız yok da ne yok? Kız yok da erkek kardeş. <laughs> Anlatmam lazım. Ben çizemem. Aa, arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bu pazar video çekiyorum. Ne olmak için video çekiyorum? Arkadaşlar ben bu pazar ne olmak için video çekiyorum? YouTuber <laughs> olmak için. Olmayacağım ama ünlü. <laughs> Tamam. Tamam, öyle olsun. Öyle olsun. Abi like a boss. Rezil. <laughs> Çok kötüsünüz. Tamam. Bunu güzel çizeceğim. İnanmadınız büyük ihtimalle ama.
Havlu. Tamam. Ben Discord'da yayında falan mıyım? Aa, ben bir şeyin farkına vardım. Ben de ne yok dediğimde chat'in beyin. <laughs> Chat'in biraz öyle ya. Bu ne? Oo, bu çok yorulabilir. Her şey yorulabilir. Kask. Nina. İşte Ninam biler <laughs> biliyor be. Ninam be. Ateş. İlk kez bildim. Clap. Aa arkadaşlar. Hayır, bu örneği veremem. Çizeyim ben. Kedi. Pıs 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 kedi. Metal birinci. Niye benim niye <laughs> 4 modum birinci? <laughs> İlk dörtte. Gerçekten Alperen. Alperen. Ben Alperen'e bazen Alper diyorum. Metal biraz fazla <laughs> hırslı. Eray sen biraz fazla yavaşsın. Bir tur daha atalım sonra adios. Son bir tur daha. Alper Sakal'ın ah Alparan. Evet. Bu ne arkadaşlar? Burada bir şey var. Burada bir şey var. X. O. Devamı nasıldı? V. V miydi? Hayır. Tamam. Şey ama bunda ne oynuyorum ben? Ne oyun konsolu? Tamam. Arkadaşlar bu güzel. Bakın şimdi. Benim ilkokulda çizmeyi en çok sevdiğim şey. <laughs> Araba. Bu. Güzel. Beynim birazcık böyle yok gibi şu anda. Yok oldu gibi sanki benim beynim. Evet. Son zamanlarda küstüğüm birisi geliyor arkadaş. <laughs> Yayını izliyorsun şu an. Çok fena kavga edeceğiz. Bunun esprisini yaptığım için. <laughs> Alperen. Alperen buranın klibini alsana bana. <laughs> Düzgün oyna. Tamam ya. Tamam. K k k.
Bu kadar şey olacağı... Oh. Yıldız. Ben çizemiyorum. Bende yok. Yaprak. <laughs> Eray çok geriden geliyorsun. Tamam. Köprü. Tamam. Ya biraz bekleyin de çizeyim ya. Gerçekten. Aa, Nina bilmiş. Nina. Sen bil. Senlik bir şey yok. Diğerleri beklesin. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Nina hayır. Sen bileceksin. Hayır. <gasps> Hayır. Nina'yı yerim. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Hangi duygu bu? Hangi duygu? <laughs> Mutlu. Tamam. Bu nasıl bir şeydi? Heh. Şöyle. Şurada da şöyle. Şuraları keskin. Bunlar keskin. Jilet. Ne ne ne. Eray bunu yazmıştın. Termometre yok artık. Oha! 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 Discord'da yayında falan değilim değil mi ben? Eray bunu yaz. Sen nasıl hatırlıyorsun ya? Alperen git buradan. Alperen'i banlıyorum. Yani <laughs> çizince 3 mod jilet yazıyor. Ya modlarda yayında değilim şu anda. <laughs> Metal you. Alperen yazma. Alperen'e ban. Of, bu çok güzel bir şey. Ben içmeyi çok severim bunu. Diyelim ki arkadaşlar bu bardağımız olsun. Tamam mı? <laughs> İçki rakı bir. <laughs> Hayır ya. Ayran. Oha. <laughs> Ben o kadar kötü bir insan mıyım? Tüm modlarım niye böyle oldu bir anda? Tüm modlarım niye böyle oldu bir anda? Daha kötüsün değilim. Daha kötü. <laughs> Bu burada var bunlardan. Burası full sarı. İşte bu. <coughs> Alperen. El.
Heh, şimdi yapıyorum. Hazır mısınız? Alperen hilecisin gerçekten bu arada. Bende vardı bundan. Şöyle. Şuraları böyle çıkıntılı. Ne bu? Krampon. Ben bir ara profesyonel futbol oynadım arkadaşlar. Maalesef. Çok farklı şeyler. <laughs> Ha, bunun da sporunu yaptım ben. Bu ne arkadaşlar? Nal. Buz. Aa, tamam. Son galiba. Ama kız da Veray. Sol üstte full ben mi var? Evet sen varsın. Neden acaba? Şimdi bu şirin bir insan arkadaşlar. Ama bunun üniforması var. Böyle. Hala böyle mi? Polis. Son. Sonra suyup gider. Şöyle bir şey var. Ağaç. Evet. Oyun bitti. Alperen <laughs> yok etti. Gerçekten. O zaman chat bugünlük bu kadar olsun. Oo, benim resmim hala orada duruyor. Çok korkunç duruyor. Bir dakika. Tamam. Tamam. Bir dakika chat. Okey. Alperen ile değil. Alperen bunu oynaya oynaya alıştı artık. Neyin ne olduğuna. O yüzden. Alperen hack. Chat yarın büyük ihtimalle yayın olur. Yarın yayın olmaz. Olur. Bilmiyorum. Sizi hostlamayacağım bugün. Hayır. Şu an değil. Alışmak değil. Discord gelin arkadaşlar. Ben Discord'dan duyururum yayın olur veya olmaz. Yarın yine SMP'ye uğrarız. Belki değişik bir şeyler yaparız. Bilmiyorum. Yine belki şeyim vardır. İnsanlar takip edin Discord'a gelin. <laughs> Klasik duyulur. Duyulur olursa. Ne? Heh, evet. Oo, kafam şey oluyor. Döndü benim iyice. Ben güzel bir şarkı açayım size.